Hadi dur.
Yok amına.
Ama yavaş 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 hadi.
Tamam, tek tek yiyeyim.
Tek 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 tek.
Kapıyı kapıyı.
Ben vereceğim sana gel.
Dur be.
Dur yavaş yavaş. Tek tek. Bir.
Oha.
Devam devam.
Nasıl baba, tadı nasıl, güzel mi?
2. 2.
Bok gibi.
Afiyet olsun.
<laughs>
3.
<laughs>
3.
Tıkandı.
Su su su.
Hafiften su verin.
Oğlum yavaş lan manyak.
4.
Yavaş ye, bir dakika nefes alsın biraz ya.
Bu dördüncüsü. Ha, 3 3 gitti, 3 gitti. 4. Bak.
He.
Hadi. 4. Bak 5 geliyor.
Ha sike şeyin amına koyayım.
Hadi.
Deniz baba bok kalmasın orada.
6 olsun ya, hadi hadi hadi.
Yeter baba yeter.
Öleceğim lan.
Oha amına.
<laughs> Dur bundan da sık.
Doydu.
Kulaklarından tuvalet kağıdı çıkacak şimdi amına.
Dur dur sık biraz. Hadi gel. Hadi.
Bunu yerse kusar.
Hadi hadi. Kusmaz kusmaz.
Kesin kusar.
Kusmaz oğlum. Kusmaz oğlum. Çok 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 oğlum.
Yiyemez, hayatta yemez. Hayatta yemez.
Dur dur dur.
Bunu yesin kafamı keser.
Ağzını komple aç ağzını.
Al.
Harbi diyorum güzel.
Baba helal olsun vallahi. Afiyet bal şeker olsun.
Dur, bu ne? Aç ağzını şimdi. Yok içinde.
<laughs> Sikim.
Bir dakika, parmakları temizle.
Dur dur abi.
Parmakları temiz. Biraz daha tıraş köpüğü verir misin arkadaş?
Biraz daha.
Yok, ebesinin gözü artık bırak.
Biraz daha tıraş.
Başka ne var?
Oğlum kramşento amına koyayım, kramşento.
Ne var lan krem? Dur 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 dur. Al krem.
Ha siktir.
O. Caner tuvalet kağıdının içine peynir sarsana.
Bütün yiyin. Şampuan. Şampuan.
Caner.
Yeme son sigara oğlum. Son sigara. Şampuan.
Bırak gitsin abi, adam cila yapsın ya, bırak
Caner.
Şampuan.
cila yapsın ya.
Bu ne ya?
Aha sigara yiyor.
Sigara yiyor adam. Şaban Pro yiyordu sigara yiyor.
Oha be.
<laughs> Şaban Pro yiyor amına koyayım var ya. <laughs>
Aa, dur. Kurabiyenin üstüne şey sıkalım, öyle yer misin?
Onu yer.
He?
Caner bir siktir ya.
Yerim ya yerim.
Harbi harbi. Şş, dur sık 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 sık. Kremşent amına koyayım ya.
Dur
Caner hey.
Ver,
dur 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 dur.
Caner.
ben sıkacağım.
Hadi.
Ne?
Ne lan?
Oğlum konuşamıyor amına koyayım.
Oo, kremşentili.
Dur yay yay iyice yay böyle. Of of of.
Amına koyuyorum.
Mayonez gibi sıkıyor.
Hoşuna gitti galiba.
Yarın tıp fakültesine kim götürüyor beni?
Ben rahat ol.
Yarın değil oğlum, biraz sonra.
Ay miden tam amına koyayım. Konteyner amına koyayım.
Al kola kola.
<laughs> Yemin ederim konteyner.
Bu ne ya?
Oha hey hey.
O iş yapma yapma. Kolay yapma.
Yapma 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 yapma.
<laughs> Diş macunu. Onu da ye, onu da ye, ye yani. Yani. <laughs> Yani onu da ye.
Ama çöp konteyneri daha temiz. Çöp konteyneri bu kadar iyi alamaz yani.
Gel öpeceğim, öpeceğim, gel öpeceğim. Helal olsun. <laughs> Helal olsun. Onlar at ye. <laughs> Başka ne istiyorsun, var mı bir isteğin?
Oha. Oğlum.
Öldüm.
Özel.
Adama su verin su. Suratı sarardı amına koyayım. Su verin su valla.
Su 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 ver su ver.
Su yok be, bak.
Ver yukarıda su var, ver.
Al orada su.
Al orada. Ver. Suya ne karıştırdın?
Oo, midem yandı lan.
<laughs>
Su iç su. O suyu bitirirsin şimdi amına koyayım.
Bitiremez ki.
<laughs> Caner'den bitiremez ki.
Yok.
Onu daha sonraki videoda.
Gaza gelmez. O daha sonraki videoda. Adam kaç 3 litre içiyor ya aralıksız. Ya 5 dakikada.
Yok.
5 dakikada.
Başka bir şey yok mu lan yiyecek?
Eşyalarım var oğlum, eşyalarıma dokunma.
Oğlum ver amına koyayım.
Bak kokum var, çok lezzetli bak.
Caner ver oğlum, bir şeyler ver amına koyayım.
Soslu bak.
Oho. Yarasın tosunuma.
<laughs> Oh.
Bastırsın diye oğlum. Havada kal.
Para vereyim, para yer misin?
Ulan sigara mı yedin, sigara borçlusun.
Sigara değil lan.
Sen görmedin mi?
Gördüm lan, sigara yedi.
Oh.
Başka ne istiyorsun?
Kemal Sunal gibi otur otur yedi amına.
Tamam yeter, kapa.
Yeter mi?
Bitir artık.
Tamam tamam, yeter artık. Ha.